Evde var, evde yerim Maestro.
Şu anda üç bin metredeyiz. Kafkas çoban köpeğiyle arkadaş olduk. Tüylü bir şey. Beni şu anda çok seviyor, kokluyor.
They're kissing each other.
Acaba diyor tanıdık mı diyor, değil mi? He? <laughs> Sen var ya. Sana gözlük takayım mı?
Anne.
Bir bakayım. Gel. Gel az gel. Hı? Gel göstereyim. Kübra, çek. Gördün mü?
Güzel çek Çektim de güzel çekmiyor ya.
Fotoğraf da çekebilirsin. He.
Dur bir dakika, biraz şöyle geleyim.
Arzum bu tam iki kilo alır.
Gidin oğlum erkekler.
Ne? Bu var.
Ne koyacaksın?
Onu verin üzümleri.
Al al al.
Daha saçma.
Kime verelim?
Onlara ver.
Neyi atmış oraya? Bir şey olmaz.
Ne verdi ki?
Fotoğraf çekebilir misin Kübra?
Çekiyorum ki.
Ne vereceğiz ya?
He?
Parasını vereceğiz.
Çekiyorum zaten.
Hı.
İnsan sesi duydum.
İkisini ona koy, ikisini de buna.
İkiye mi düştü?
Ya ben istemem, ikisini de siz alırsınız.